Parti Teşkilatı olarak sizlere saygı ve muhabbetle selamlar, hayırlı akşamlar diliyoruz. Değerli teşkilat mensuplarımız ve değerli adaylarımız burada. Öncelikle ben kendilerini size tanıtmak istiyorum. Mahalle Başkanımız Sayın Ömür Sezen. Kadın Kolları Başkanımız Sayın Çiğdem Goncagül. İlçe Başkanımız Sayın Cihan Meral. İl Başkanımız Sayın Soner Çizen. Değerli adayımız Sayın Hakan Şık. Ve yine değerli vekilimiz Sayın Tevfik ZiyaeddinAkbulut. Ben lafı fazla uzatmadan Tekirdağ nefes alan yatırımların mimarı, Tekirdağ marka şehri haline getiren vekilimiz Sayın Tevfik Ziyaeddin Akbulut'u mikrofona arz ederim.
Çok değerli il başkanım, ilçe başkanım, değerli milletvekili adayımız, çok değerli Akçeşmeliler, benim mahallem, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Efendim bu Akçeşme'de, hemen şu bahçeli evlerde ben 30-35 yaşına kadar, bir yaşından 35 yaşına kadar yaşadım. Dolayısıyla burası benim mahallem. Burada çok baba dostları var, büyüklerimiz var, ellerini öptüğüm ağabeylerim var, Şakir Hocam var. O bakımdan bu mahallede konuşmak bana heyecan veriyor. Sizlerle beraber olmak bana mutluluk veriyor. İyi ki sizler varsınız. Değerli büyüklerim, değerli Akçeşmeliler, değerli dostlarımız, bir seçime gidiyoruz. Çok önemli bir seçime gidiyoruz. Bu seçimde AK Parti'nin %50'nin üzerinde oy alması lazım. Çünkü çok önemli bir iş yapacağız. Elimizi kolumuzu 30-35 yıldır bağlayan anayasanın değişmesi lazım. O bakımdan bir defa bunun altını çiziyorum. İkinci konu, biz Tekirdağ'da ve Türkiye'de 8,5 yıldan bu yana çok önemli hizmetler yaptık, yatırımlar yaptık. Ekonomi istikrara kavuştu. 1,5 TL eşittir 1 dolar 8 yıldan beri.
Eğitim çok kolaylaştı. Hastanelerde hepimiz artık insan yerine konuluyoruz, tedavi oluyoruz, istediğimiz eczaneden ilaç alıyoruz. Eskiden böyle değildi. Bakın şimdi inşallah sıra bu hastanemize geldi. Tekirdağ Devlet Hastanesi binaları çok yetersiz bu mahallede. Görüyorsunuz birçok ardı arkasına binalardan meydana geliyor. Şimdi bir yıldan beri uğraşıyorum. Ankara'da yer konusunu çevre yolunda hallettik. Bugün gazetelerde var. Tekirdağ uzay üssü gibi AK Parti hastane yapıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün Tekirdağ. Uzay üssü gibi. Şuraya bakın. Dev bir hastane yapıyoruz. 5 yıldızlı otel gibi 400 yataklı. Değerli dostlarım, Tekirdağ çok değişti. Türkiye çok değişti. Türkiye'de duble yollarla, üniversitelerle yapılan bütün yatırımlardan Tekirdağ nasibini aldı. Biz gelinceye kadar Tekirdağ'dan bakanlar çıktı. 4 tane 5 tane aynı partiden milletvekili çıktı. Ama Tekirdağ hizmet